Herkese merhabalar. Ya videoya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar söylediğim üzere videodaki çekiliş kurallarını okuyun lütfen. Örneğin Instagram iki nokta koymuş. Ya iki noktadan dolayı ya da Instagram'ını yazarak Instagram reklamı yapmaktan dolayı yorumlar siliniyor. Örneğin Furkan Çınar'ın videosunu tıkladığımda mesela yorumu burada gözüküyor. Ama bu arkadaşınkini tıkladığımda yorumunu silinmiş olarak görüyorum. Örnek veriyorum. Buradaki arkadaşın da mesela böyle. Mesela Discord iki nokta koymuş. Ya bu işaretten dolayı ya da Discord yazdığı için, Discord'un reklamını yaptığı için böyle bir şey karşılaşıyoruz. Mesela ilk yorum atan bir arkadaş vardı. Hemen onu da göstereyim bu videoda. Instagram'dan ulaşmaya çalıştım. Nerede? Bakıyorum hemen hızlı bir şekilde. Onun yorumu buradan bile kalkmış. Öyle söyleyeyim yani. Aynen. Onun yorumu buradan bilene kalkmış. Ee, buraya anlaşıldıysa videoya geçelim. Herkese merhabalar. Bugün internet cafe işletmeciliğine devam ediyoruz. Her girdiğimde şu fareyi yavaş görüyorum. Hassasiyet ayarlarını değiştirdik. Hemen bir karnımızı doyurup işimize devam edelim. Dur, daha açlık seviyemiz dur. A- Önce bir yemek yiyelim. Kapıları bulamıyorum ya evde. Sanki yemek yapıyormuş gibi bıçak bıçak koymuşlar bir de oraya. Neyse, oturma grubumuz güzel ama ha. Neyse, işimize hızlı bir şekilde gidelim. Bak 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 şu sokağa bak, cıvıl cıvıl. Hepsi benim mekana doluşacak, izle birazdan. Dayıcım günaydın. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdiden hoş geldiniz diyelim. Mekanımıza girişimizi yapalım. Aman yarabbi, yerlere bak. Ustacım, madem benden önce geliyorsun, aç da gelen giden olsun bari, değil mi? En azından yerleri süpürsün ya. Bir tane hamburger yapıyor gün boyunca ya. Çıldırtıyor beni. Ee, kulaklığı gördünüz mü? Kulaklığı satmayacağım. Belki lazım olur diye bekletiyorum orada. üç bin dokuz yüz yetmiş iki dolar paramız var. Bu arada yerleri süpürelim yavaştan. Sigara paketin, sigaranın içini gördünüz mü? Hepsini yere atmışlar. Abi ben burayı akşamdan temizlesem nasıl olur? Yani daha mantıklı olmaz mı? Sabah geldiğimde tak diye açarım. Şu an gerçi açtık, müşteri gelme ihtimali var. Ya bu ne abi? İlla bu şeyi mi kaldıracağım ben? Kalk. Bak abla belki buraya oturacaktı. Müşteriyi geri çevireceğiz ya. Gaming bilgisayarımız bir daha. Bak gaming her şeyi en üst seviye model bilgisayardı bu. Abla aman diyeyim, yasaklı sitelere giriş yapma. Bu arada çok az da olsa bir geliştirme yaptım. Onu da videoya çekmiştim fakat O B S programına geçiş yaptığım için e, eskiden Bandicam kullanıyordum. Video kullan-, e, çekme programı olarak. Aman aman yasaklı sitelere girmeyin.
Yayın ekranını sonradan bir açtım. Ya ekranın yarısı sol tarafı gözüküyor, sağ tarafı yok. Yani ekranı küçülttüğüm için bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olarak açmamışız O B S'den de yayını. O yüzden öyle bir şey oldu. Video pert oldu yani. Ben de oyuna tekrar başlamayayım dedim. Kaldığım yerden devam edeyim dedim. Ama yaklaşık bir yirmi dakikalık, yani bir günlük bir oynamamız oldu. Öyle söyleyeyim. Şunlardan satın alıyorum. Her an sipariş çıkabilir. O yüzden elimizin altında dursun. Kafam atarsa, daha zengin olursam, yani şu an beş bin dört yüzümüz var. Her gün böyle yirmi bin yirmi bin dolar, e, para kazanmaya çıkarsak bu sosisler mosisler var ya, onlara bakmayacağım bile, öyle söyleyeyim. Bir tane bodyguard aldım bu arada. Şefi kiralamayı düşünüyorum. Şef arkada çalışıyor zaten, gerek yok ona. Bizim oralı biliyor musun? Bizim köyden getirdim onu. O yüzden şu anlık para vermiyorum ona. Çalışsın. İşi ne köyde? Ama burada yapıyor, yiyor. İnternet kafede de oyun oynuyor azıcık. Evi desen yok, burada kalıyor. Şimdi alan büyütmeye kararı geldi şu anda üst mevkilerden. Dediler ki bu internet cafe niye küçük? Daha büyük olsun ki daha geniş bilgisayarlara gelsin. Daha fazla misafir müşteri gelsin dediler. O yüzden bu yoğun ısrarlara karşı dayanamadım. En lüks eşyaları alacağım bugün. Bir tane daha oyun makinesi alacağım. Şu an dört bin sekiz yüzlüyü görüyorsunuz. Onu bugün satın alacağım. Bir tane daha yapalım ondan. Güzel getirisi var. iki yüz dolarla dört yüz elli dolar arasında bir getirisi var. Bu arada fan falan alacağım. Biraz, e, şu an yirmi beş buçuk derece. yirmi üç yirmi dörde indirmeye çalışacağım. Bence yirmi beş buçuk derecede sıcak çünkü içerisi. Bakalım çok soğuk diyecekler mi? Artık biraz çok soğuk şikayeti almak istiyor yani canım. Çikolata alabilir mi? Hemen sipariş olarak çikolatamızı verelim. Yalnız çikolata umarım klavyelere dökmezsin o çikolatayı. Hemen götürelim. Çıktı çikolatası. Kardeşim Mario oynuyor be. Ay maşallah, ay maşallah. Şşş. Kolay gelsin gençler. Şefim. İçeride var ya şef bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Sipariş yağmuruna tutacağım. Ee, bu arada deminki aldığımız bodyguard çalışıyor. Bakalım şikayet var mı? Bu internet kaf- Ya yürü git kardeşim, sabahtan beri buradayım. Kimse açmıyor. Öyle bir şey yok. Yalan.
Bir fiyat listesine bakalım. Sosislinin falan fiyatını. O ne? Low'dan sonra high mı geliyor kardeşim? Medium niye yok? elli yirmi beş kuruş oynama yapıyoruz be. Oo, bacılar yine sardı beni. Ya en sonunda virüs yiyecek bu bilgisayar. Gidecek bütün dolarlarım. Şuradan koruma moruma almışız zaten. Ha, A D engelleyici falan bunlara ya alalım gitsin ya. Al al al. Al abi. Ondan aldık. Polise falan almaya gerek yok. Polis genellikle neden basabilir burayı? Bu arkada Bitcoin madenciliği yapıyorum ya, onlardan biraz daha kalabalık olursa alırım ondan da bir tane. Hamburger siparişi geldi. Onu hemen hallediyoruz. Ustamız tabii ki her zamanki gibi çok hızlı. Hemen ayarlamış. Hemen verelim bunu sahibine. Kim istedi, kim istedi, kim istedi? Oho, yakışıklı genç. Parayı ödemeden bir çık da kafana bir balyoz vurayım. Müşteriler var ya, akın ediyor. Ee, bak kimsesiz adam geliyor. Bodyguard. Bodyguard. Bodyguard uyuyor. Nerede lan sopam? Nerede sopam? Vallahi bodyguard'ı da döveceğim, bunu da döveceğim. İzle şimdi. Gerçi bodyguard'a vurabiliyoruz mu acaba ya? Bodyguard'a vurmaya şimdi sekiz yüz dolar verdik, boşa gitmesin. Şşş! Adam yünden geçti abi. Sana boşa mı para verdim ben? Kapçık. Bak bir tane de hırsız geliyor. Hırsızı sokmadan bari. Onu da sokarsa bir daha kirala yapmam abi bodyguard. Ben zaten bakıyorum kapının önünde çalışıyor zaman. Bu arada aldığımız eşyalar gelmiş. Hemen soğutuculara takalım. Ablacım aman aman aman. Üstüne basayım falan deme. Yakarım. Şimdi bunları nereye koyalım? Tam ortaya koyalım böyle. Hop. Hemen içeriye gitsin, hemen içeriye. Bak iki tane klima koyduk. En orta bölgeye. Bu arada bu alanları da açtık. Mis. Ah, bunları çalıştırmadık mı? Allah var ya. iki nokta kırk altı gücü mü var? Öyle bir şey yazıyor onların üstünde. Bu arada onları nasıl satıyoruz? Hemen bakalım. Crypto Exchange. Hmm, buradan nasıl satıyoruz? Satın al bölümü var. Satın al. Hmm, sat bölgesi nerede? Göremiyorum, göremiyorum. Bitcoin. Hmm. Neyse ya, sonra s- bakarız. Şimdi acelesi yok. Biraz biriksinler de. Aha, İngilizce en sevdiğim. Şimdi perfect İngilizcemle bir çeviri yapacağım. Diyor ki burada biz diyor tespit ettik hacker'ı, sen hayırdır dedik, ayarı verdik. En sonunda diyor ki bizi tercih ettiğin için seni büllüğünü yiyeyim yazıyor.
Teşekkürler, teşekkürler. İş yerini gerçekten çok övüyorlar. Su isteyen var, hemen suyunu verelim. Susuz kalınmaz abi. Bak, yemek yemeden kalabilirsin ama su, su önemli. Bak, yarım litrelik suyu kaç dolara veriyoruz hemen bakalım. Yani burası bir işletme yeri beyler. Bakalım. Of, yirmi dolar dayadık. <laughs> Dayadık. <laughs> elli kuruşluk suyu yirmi dolara. dört bin üç yüz altmış yedi dolar paramız var. Sol altta gördüğünüz dört bin sekiz yüz dolarlık eşyayı almak için biraz daha parayı bekliyoruz. Sağdan çıkanları gördüğünüz demin dört bin yedi yüz on dokuz oldu paramız. Birazdan o eşyayı satın alacağız. Bakalım müşterimiz var mı? Tek bir hanımefendi var. Bilgisayar kullanıyor. Bilgisayar kullananlar çıkarken ödüyor parayı. Diğer makineleri kullananlar girerken ödüyor parayı. Bize acil lazım olduğu için şu oyun makinelerine oturacak insanlar lazım. Ustacım kolay gelsin. Bugün de seni çok yorduk ama sumu verdin. İnşallah hakkını helal edersin. Uf, üç müşteri birden geldi. Hanımefendi beş bin yüz altı verdi. Uf, hanımefendi bin yetmiş yedi verdi bu arada, yanlışım yoksa. Bayağıdır oturuyordu o karıyı, çok dikkat ettim ben. bin dolar para verdi be. Vay be. Bakayım masajı. Hemen şu eşyayı alalım. dört bin sekiz yüz dolara bu eşyayı aldık. Oyun makinelerinin en kralı bu. O yüzden bunu satın aldım. Buna bir konsol falan düşün. Oo, burada bir şeyler daha var. Ama şu anlık buralara girmeyelim. Şey al. O oyun konsolları var ya. Heh, şu altı yüz elli neymiş ismi? Joystick. Heh, ondan aldık şimdi. O oyun oynanılan yerlere falan koyuluyorsa koyayım. Kulaklık koyuluyor mesela bilgisayarlara. Uf, şu, şunun yanına koymayacağız. Hemen şöyle girişe mirişe oluyor mu? Aa, buradan da hırsız çalar ama gözümüz görmez orayı. Heh, böyle daha iyi. Tamam. Onun yeri güzel. Hemen sağımızda. dört bin sekiz yüz dolar para veriyoruz yani. Az bir şey değil. Gözümüzün önünde kalsın ikisi de. Sevmiyorum mutsuz ayrı. Ablacığım. Ötede yaşa hadi. Hadi başka internet kafeler hadi. Güzel makinemiz geldi. Evet. Tek kişilik abi. Tek kişi oynayabilir. E koyamıyor muyuz buna? Bu bunda oynanmıyor mu abi? Ne bileyim, hayatımda bununla mı oynadım ben ya? Neyse, o zaman bunu bilgisayara takalım. Pesmes atarlar. O da mı olmuyor? Bunların kalkması da lazım şimdi. Belki şu anda olmuyor. Neyse, koyalım şuraya, sonra takılırız bununla. İlla bir şeyler yapılıyordur onunla. PlayStation, PlayStation varsa oyunun ileriki aşamalarında. Ya da demin böyle düz bir şey gördük. Onları falan alarak yapabiliyoruzdur belki. T V L C D. Hmm. Bak burada bir şeyler var. Bu mo- şey olabilir. PlayStation şeysi olabilir. Tamam, bir sonraki videoda da bundan yaparız.
Duvara diye montelenebiliyor diyor. İyi, işimize yarar. Satın al dedik ama paramız yok. Lan sen kimsin? Bana fakir mi diyorsun lan sen? Vallahi. Neyse yarın görüşelim seninle. Bir tane masa bakıyorum kendime. iki bin altı yüz doksan iki paramız var. Hemen şöyle kraliyet ailesine yakışacak bir şekilde. Şu polise bakar mısın? Bu inşallah polistir. Arada denetlemeye falan gelenler oluyormuş. Umarım polis dedikleri budur. Çünkü biraz soğuk. Allah'ım. İlk defa soğukluk terimini görmüş olduk. yirmi beş buçuk derece aslında derecede bir oynama olmamış. Niye öyle bir şey demişler? Bilmiyorum. Bu arada bu alanlara var ya neler neler yapacağım bir sonraki videolarda. Bu minikler çalışıyor. Hay maşallah. Görüyorsunuz değil mi? Girişte sola kurdum. Adamlar direkt ot- oturuyor yani oraya. Şş, gençler aman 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 aman. Ablalar mablalar geliyor. Sakın diyorum bak. bin iki yüz otuz bir dolar paramız var. Biraz hava alalım dedik. Uf polis amcacım. Aman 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 o tarafa yaklaşma. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Bodyguard bir şeyler yap. Bodyguard. Polis amcayı sokma buraya. İçeride aman aman. Minikler falan var. Ceza meza yemeyek. Ya şu gelen tipe bir bakar mısın baba? En soldan gelen. Bak üzgün girdi. İş yerine üzgün. Ya abi daha demin baktım ben, kimse izlemiyor burada video video ya. Masa geldi ya. Bak şimdi bak. Üf. Bak kalite akıyor. Vallahi var ya bunun suntasını çam ağacından sökmüşler. Ya şimdi buraya koyduk da bu masa bence buraya olmadı. Şu içeriye sol tarafa koyarım birazdan o masayı. Çünkü orada özel planlarım var. Oraya var ya neler neler yapacağım. Sürekli aynı şeyler yapmak istemiyorum. Sürekli masa kur falan filan. Biraz değişik bir şeyler yapayım yani bir sonraki videolarda. Bu arada o masanın üstüne ilk defa laptop planlıyorum. Şuradaki Gaming Z altı hoşuma gitti. En yüksek fiyatı o zaten. beş yıldız. Gaming bir bilgisayar yapalım yani. Laptop dizelim oraya. Hem mouse ve klavyesi büyük ihtimalle olacak. Çünkü mousepad'i var. Artı klavyesi de üstünde var. Bizi masraftan kaçındıracak yani. O yüzden bir tane alacağız. Şimdi mesajlar gelmiş. Of, kalite ucuz değil, elit yer, eğer ezik isen gelme. Bu yorum efsane bir yorum ya. dört nokta elli bir puan vermiş. İlk defa bu kadar yüksek puan aldığımı hatırlıyorum. Başka da almamışımdır. İlk yani. Çok güzel söylemiş bu arada.
He, havlu alıp girdi.
Ezik isen benim mekanıma gelme.
Banyoya girmiştir.
Aslında eziklere de uygun bilgisayarımız var arkadaş. Niye öyle yapıyorsunuz ya? iki yüz dolar veriyor çıkıyor.
Bu arada mouse'ları görüyor musunuz? Razer B yazıyor sanırsam. En sol üstteki güzeldi. üç yüz elli sekiz dolar paramız kaldı. Merak etmeyin, bu para var ya, bir gün var ya yüz bin dolar olacak. O gün diyeceğim ki evsizi de çağırın, barksızı da çağırın, burada oyun oynayabilir. Evet, şu anda gördüğünüz üzere bilgisayarın yerini değiştiriyoruz. Hop, oh aman yarabbi, gördünüz mü? Bak klavye, mouse her şeyi kabul etti. Çok iyi. Oo, şimdi acaba gaming bilgisayara göre daha mı karlı olacak dedim. Büyük ihtimal şimdi diğerleri kadar kazandırmasa bile ne, burada da bir iş yapacak. Şimdi o bilgisayara ne eksik kaldı? Mouse getirdik ama mouse koymaya gerek yok herhalde oraya. Bir deneyelim. Ne olacak? Bak yeşil yanmıyor, görüyor musunuz? Şimdi yandı ama. Aa, bence bu mouse'u buradan kaldıralım. Kaldırayım bakayım ne olacak? Bak tik işareti duruyor. Boşuna koymaya gerek yok. O yüzden kulaklığın yanına attık. Şimdilik dursun orası. Bu arada saat dokuz olduğu için başka müşteri gelmeyecek. Kapatalım hemen mekanımızı. Hop, mekanı bu-, bıraktık. Bodyguard var kapıda. İyi geceler beyler, iyi geceler. Kolay gelsin. İyi geceler, iyi geceler. Reis evimiz neredeydi? Heh, burada. Neden otelde kaldığımı soranlar olmuş. Ev pahalı aga ya. Biraz zenginleşmek lazım. iki yüz otuz üç numaralı odada kalıyorum. Bütün insan evlatlarına duyurulur. Yerimiz, mekanımız belli. Neyse, sabaha kadar uyuyoruz. Ertesi günü çalışmaya gideceğiz. Bu videoya burada veda ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.
Bitch, I'm the gopher like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I see what I want, I like a toddler. Call it the garbage, I need me a spot.